Haftalık burç yorumlarımız 12 ve 18 Temmuz arası haftasında burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Tabii ki sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu oğlaklar için bakalım bu hafta neler var, nelerle karşılaşıyorlar. Bakalım. Öncelikle biliyorsunuz oğlaklar, Plüton sizin burcunuzda retro yapıyor. Retro yapmasından dolayı da biraz kafanız karışık. Çünkü epeydir her şeyi gözden geçiriyorsunuz. 2008 senesinden beri Plüton sizin burcunuzda. Zaman zaman ilerledi, zaman zaman geriye gitti ama size bir level, bir dönem atlattı ve atlatmaya da devam ediyor. Artık son 4 senenin içine girmiş bulunmaktasınız Plüton'la birlikte yaşamınızı. Bu hafta özellikle geçtiğimiz haftaki o yeni ayın etkilerini bu hafta görmeye başlıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Tam zıt burcunuzda bir güneş var ve aynı zamanda bir Merkür var. Geçtiğimiz hafta 7. evinizde doğan yeni ay ile birlikte Merkür aynı zamanda karşılıklı konuşmalar, görüşmeler, aynı zamanda güneş, güçlü insanlar, güçlülükle ilgili güçlü ilişkileri tercih etmek ve orada yaşanan olaylar önemli. Sosyal ilişkilerinizi ve ikili ilişkilerinizi ve ortaklık ilişkilerinizi ön plana çıkaracak güzel konuşmalar yapacaksınız bu hafta. Öncelikle güzel imzalarınız olacak. Bütün bunları yaparken çevrenizdeki insanların artılarından da ya da onların pozitif durumlarından veya güzel fikirlerinden yararlanacaksınız. Çok güzel iş ilişkileri imzalarınız da var. Fakat şöyle baktığımız zaman sevgili oğlakların en büyük özelliklerinden biri para evlerinde bir Satürn retrosu var. Aynı zamanda Jüpiter-Neptün retrosu da iletişim evlerinde, yakın evlerinde. Yani ilişki, küçük ilişkiler, parasal konular, bütün bunlar iç içe yaşanan olaylar zinciri. Evet, aynı zamanda uzun süredir alamadığınız tıkanmış paralar da karşınızda olacak. Şimdi baktığımız zaman sevgili Oğlaklar, yeni ay sizin 8. evinizde doğuyor. Değişim, dönüşüm, her şeyi şekillendirme, yeniden olaylara fırsat, kendinize fırsat tanıma, kendinizi değiştirme açısından kendi gücünüzü kullanma olasılığı. Ve tabii ki orada bir Merkür var, Mars var, Venüs var. Öfkelerinizi sevgiye dönüştürmek, duygularınızı güce dönüştürmek, maddi konularla ilgili güçlü oluşumlar içinde olmak. Bütün bunlar sizin özellikle pazartesi ve salı üzerinde duracağınız konulardan biri olacak. Evet, çevresel faktörler, parasal konular, iletişim. 7. ve 8. ev çok güçlü gidiyor ama aynı zamanda İkinci ve üçüncü eviniz de çok gelişimde. Yani hem kişiselliğiniz ve fiziksel özelliğinizle ilgili önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Hem maddi konularla ilgili geçmişe dayalı hatalarınızı yapmak istemiyorsunuz. Uzun süredir kendinizi denetimden geçiriyorsunuz ve aynı zamanda sezgiler, iletişim, yenilikler. Bütün bunlar için geçmişteki olayları yeniden kapatıp yeni bir gündem, yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Yeni ay ile geçtiğimiz hafta Neptün-Jüpiter arasında çok güzel bir üçgen açı vardı. Siz daha çok para kazanmak, paranızla ilgili yenilenmek istiyorsunuz. Ama bunun için de çevrenin faktörlerine çok ihtiyacınız var. Evet, bu Neptün-Jüpiter açısıyla Güneş ve Merkür açısını çok iyi kullanmanız gerekiyor. Çevre ilişkilerden yürüyeceksiniz. Gerek küçük ilişkiler, gerek büyük ilişkiler. Arasındaki köprüleri çok rahat kurabilirsiniz. Yapamayacağınız bir şey yok. Fakat küçük olayları fazla abartmadan ilerleyin. Çünkü abarttığınız zaman bazı şeyler kendi aranızda, kendi içinizde tıkanabiliyor. Evet, Çarşamba ve Perşembe Ay Başak Burcu'nda. Size çok güzel bir açı veriyor. Evet, araştırmanız gereken konular var. Gitmeniz gereken yollar, seyahatler var. Seyahatlerde görüşeceğiniz ama size karşı tepkisel olabilecek, eleştirici yönleri güçlü insanlarla bir araya gelip kendi duygularınızı ve isteklerinizi onlara kesinlikle kabul ettireceksiniz. Gerçekten sevgili oğlaklar, Salı ve çarşamba ve perşembeden sonra gücünüz yükseliyor. Ama cuma ve cumartesi çok dikkatli olun. Dengelerinizi bozmadan insan ilişkilerini yürütmeye çalışın. Biraz kare açınız var ama pazar günü muhteşemsiniz. Pazar günü özellikle duygusal açıdan iç zenginliğiniz ve çevresel faktörlerden çok güçlü konumdasınız. Derin derin bir duygusallık içindesiniz. Plüton ve Ay üçgeni içinde muhteşem bir enerji performansı sergileyeceksiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.